Hamile dişi bir ceylan varmış. Doğum vakti gelince ormandan çok uzakta nehrin yanında bir yere gelmiş. Doğum yapmaya başladığı sırada gökyüzünde şimşekler çakmaya başlamış. Yıldırımlardan biri de ormanda büyük bir yangının çıkmasına neden olmuş. Dişi ceylan soluna bakınca okuyla onu avlamaya hazırlanan bir avcı görmüş. Sağına bakınca da onu avlayıp yemek için bir aslanın kendisine doğru yaklaştığını fark etmiş. Ceylan ya aslanın avı olacak ya da avcının okuyla avlanacakmış. Ya ormanda yanacak ya da nehirde boğulup ölecekmiş. Tehlikeler her tarafını kaplamıştı. Kaçacak hiçbir yeri ve kurtuluşu yoktu. Şimdi ne yapacaktı? Kaçsa zayıf düşecek ve sonunda teslim olacaktı. Ceylan gücünün yeteceği şeyi yapmaya karar verdi. Doğuma odaklandı. Peki ne oldu? Şimşek avcının gözünü kör etti. Ceylana doğru fırlatılan ok aç olan aslana isabet etti ve o anda aslan ölüverdi. Yağmur sağanak halinde ormana yağdı ve yangını söndürdü. Ceylan ise sağ salim doğumunu yaptı. Buradan çıkarılacak ders: hayatının bazı anlarında her yönden kuşatılmış olabilirsin. Karamsar düşünceler, seni yoran evlatlar, ruhi bunalımlar, kalbini ele geçiren hatalar, iraden dışı gelişen zor, meşakkatli durumlar ve sorunlar. Yapmaya gücünün yettiği şeye odaklan. Geri kalanını ise diğer insanların bütün işlerini yöneten Allah Azze ve Celle'ye bırak. O annenin evladına olan merhametinden daha merhametlidir. Allah'tan umudunu kesme. Allah'a olan imanını kaybetme. Onun katında sorunlarının hepsinin çaresi vardır. Asıl önemli olan şeyi hatırla ve "Ey Rabbim büyük bir derdim var" deme. Ey derdim büyük bir Rabbim var de.